Ah, kolay gelsin dünürüm.
Hoş geldiniz Raziye Hanım. E giyinip geleceğiz dediniz, saatlerdir yoksunuz.
Aa, rica ederim Yaşar Efendi ama sen kızını veriyorsan ben de aslan gibi oğlumu veriyorum. Bırak da birazcık özenelim yani.
Tebrik ederim Koray.
Eyvallah kardeş.
Aa, sen de yeni evlendin. Ee, nasıl gidiyor bakalım cicim ayları?
İyi gidiyor, iyi. Size de mutluluklar dilerim.
Bu arkadaş kim?
Ha, ha bu mu? Bu fotoğrafçı fotoğrafçı. Fotoğrafları çekecek, böyle düğün fotoğraflarını çekecek. Vallahi oğlumla paraya kıydık, en iyi fotoğrafçıyı getirdik Yaşar Efendi. Kız hani Eylül nerede? Gelsin de bir an önce başlansın çekimlere.
Ya ben gidip çağırayım. Misafirler gelmeden şu fotoğraf işini aradan bir çıkartalım.
Ben hazırlanırken kuru yaprak toplayabilir misiniz? Biraz ambiyans olsun.
Ne ambiyansı kardeşim? Ambiyans falan istemez. Şöyle yan yana dizilip çek gitsin.
Ya olmaz öyle şey. Şimdi moda böyle. Çocuklar onu o duvarının en güzel yerine asacaklar evlerinde. Çok güzel olması lazım.
Hay Allah'ım. Tamam, ben toplarım.
Yaşar amca, sen yoruldun, dinlen, ben hallederim.
Ay maşallah sana. Allah'ım nazarlardan saklasın. Çok güzel oldun kızım. Yalnızca boynun boş kaldı. Aslım getirsin kolyeni takarız.
Halacığım bak hiç gerek yok gerçekten. Bak Aslı'ma da söyledim dinletemedim. Boş ver ne olur.
Olur mu canım öyle şey?
Yok artık. Bu ne güzellik gelin hanım. Herhalde ben dünyanın en şanslı adamıyım ha. Birazdan bu dünya güzeli benim karım olacak.
Koraycığım, Eylül bizim bir tanemizdir. Canımızdır. Bak eğer onu üzersen, kalbini kırarsan kötü olur. Peşin peşin söyleyeyim. Eylül'e çok iyi bakman lazım.
Merak etme halacığım. Sen içini ferah tut. Sevgili eşimin elini sıcak sudan soğuk suya sokturmayacağım. O benim kıymetlim artık. Hadi hayatım. Fotoğrafçı bekliyor.
Ay çok güzel oldu. Ay! Oğlum bir dur hele. Dur dur. Dur bir de bak şöyle çek. Koray, karının beline sarılsana şöyle sıkı sıkı. Kavra. Yaklaştır kendine. Ha, çek çek kendine. Eylül kızım sen de yaklaş kocana. Öyle uzak durma.
Ben ilgileniyorum hanımefendi. Sizin karışmanıza gerek yok.
Var var. Dur bak. Ee,
Raziye Hanım karışmayın. Adam bildiği gibi çeksin.
ay Yaşar Bey. Ama bir bakar mısın? Selvi boylum al yazmalımdakiler gibi aynı değil mi? Maşallah, maşallah.
Koray, gelinliğime basıyorsun.
Aa! <laughs> Abicim, Nurhan ablacığım. Çok şık olmuşsunuz maşallah size. Dayıcığım, yengecim, çok güzelsiniz maşallah.
Abartmayın canım. Olanı giydik işte.
Annem, yavrum, sen ne güzel olmuşsun, kuğu gibi olmuşsun kızım benim.
Anneciğim neredeydin? Kuaföre gideceğim demiştin.
Ha yavrum, orada çok sıra vardı. Ben de öyle kendim fön çekeyim dedim. Olmuş mu?
Olmuş annem. Çok güzel olmuş. Baba.
Hadi çıkalım, misafirleri bekletmeyelim.
Yavrum, güzel kızım. Sen yarın sabah bu evde uyanmayacak mısın şimdi? Ha? Başka evde mi uyanacaksın?
Ay işte o çok zor abla. Onun bomboş yatağını görmeye hiç alışamıyor insan. Anneciğim, ne yapıyorsun ya? Yangına körükle gidiyorsun. Zaten üzülüyor yengen. Tamam, haklısın.
Annem. Tamam bak. Üzme kendini böyle, tamam?
Heh, biz ne yapalım? Kolyeyi takalım bence. Unutuyorduk neredeyse. Al anneciğim, sen tak. Eylül'üm. Güzel kızım benim. Bir ömür boyu mutlu olun inşallah. Hep böyle güzel günlerde tak.
Halacığım. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Niye zahmet ettiniz hediye?
Zahmet olur mu ablacığım? Çok yakışacak benim güzel kızıma. Sana şans getirsin hep o kolye. Hep mutlu ol.
Canım benim. İyi ki varsınız.
Ay neredesiniz Nurhancığım? Hadi nikah memuru yoldaymış.
Tamam tamam geliyoruz Raziye.
Anneciğim, ben de bir Ozan'a bakayım. Tamam kızım.
Ay çok güzel olmuş. Çok güzel oldu kızım. Hmm.
Abi, kurdelesini takmayacak mısın? Adettendir, babası takar.
Yolun da bahtın da açık olsun kızım. Sen her şeye rağmen benim kıymetlimsin. Allah mutlu etsin. Yuvandan saadet eksik olmasın.
Baba, elini öpeyim.
Ee, ben gideyim. Dışarıda millet bekliyor. Hadi siz de çok gecikmeyin artık, gelin.
Sevgili konuklar, genç çiftimizin nikah törenine hoş geldiniz. Şahitlerimizin de katılımıyla nikah merasimimize başlıyoruz. Sayın Eylül Uğurlu Hanımefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi rızanızla Sayın Koray Demirci Beyefendi'yi eş olarak kabul eder misiniz?